Selam millet, takipçi videoların yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Videoya girmeden önce bir önceki videoda OBJ 263 ile söylediklerim hakkında yanlış bilgi vermişim. Hızlı bir şekilde düzelteyim. Orada IS-4 ile birebire girdiğim anda hatırlayanlar varsa o videoda gam magnetten delindiğini zannettim. Bakmadım, ne yalan söyleyeyim, her seferinde yani birebirken gam magnetten deldiğini düşündüm. 4 atışın 4'ünün de motor bloğundan, yani o bahsettiğiniz yerden girmesini açıkçası aklıma gelmemişti. Aklıma gelse ben bakardım, incelerdim böyle az da. Öncelikle o video için kusura bakmayın. Ben de hata yapabilirim arkadaşlar. Ama aslında oradaki kastım, yani tamam hata yaptığımı kabul ediyorum ama oradaki kastım biraz da Obje 263'ün face to face durumlarında etkisiz olmasıydı. Yani tamam Gun Magnet'ten delinmemiş, eyvallah. Onu ben kaçırmıştım, ona bir şey demiyorum ama yine de bu face to face durumlarında IS-4 gibi bir tanktan sonuçta bir TD değil, 4 merminin 4'ünü de yemesi şahsen benim için bir hayal kırıklığı oldu. Ama bu Obje 263'ün yeni güncellemede zırh buff'ıyla beraber çok etkili bir tank olduğu gerçeğini değiştirmiyor. 263 ile ilgili ayrı bir video hazırlayacağım arkadaşlar. O da aklımda. Bunu baştan bir söyleyeyim dedim. Şimdi evet, ilk maçımız FV 4005 ile Serhat arkadaşımız oynuyor. Bakalım nasıl olmuş. İlk şarjörünü boşalttık. Yanlış görmediysem 2 tane mermi vurdu. Rakip biraz daha burada geri planda kaldığı için muhtemelen ilerlemeye karar verdi. Sol tarafta bir tank var. Geliyor mu bakalım derken o da son anda buradan kaçmayı başardı mı? Ya geri geliyor. Ama madem kaçmışsın kaç işte, bir daha niye geri geliyorsun oradan ya? <laughs> Sağ olsun burada uğraştırmadı. Son mermisini de riskli bir şekilde buradan 183 çıktı ama muhtemelen 183 bakmıyor diye biraz daha rahattı burada Serhat. Evet, 2337 hasar, can puanının bayağı bir yarı kısmını kaybetti ama rakip çok geri planda, bu maç kolay kolay lose'a gitmez diye düşünüyorum. Hep beraber izleyelim. Şimdi doldurmak üzere 183 attı diye geldi. Burada ilk mermiyi vurdu. İkinci mermi vurmasına gerek kalmadan obje aldı. Son mermi Centurion'a gelecek mi? Burada engebeli bir alanda ama neyse ki vurdu. Bir mermiyi de burada Kranvagn yapacak ama birazcık risk, can puanı bayağı bir azaldı. Burada Serhat bayağı bir agresif oynadı. Yani normalde bir tık daha dikkat ederdi çünkü Serhat'ı tanıyorum ben. Oynama stilini de biliyorum. 500 can puanı kalmış. Ama muhtemelen maçın verdiği gazla 3-1 öndeyiz abi. Ne olacak bu dakikadan sonra muhabbetinde de olabilir. Şimdi tekrardan doldurdu. Bakalım Kranwagen'e derken arkadan bir şey geldi. Bir Kranwagen daha mı geldi? Aynen, ikinci Kranwagen geldi abi. Burada Serhat diğer tarafa gitmeyi tercih etti. Tabi bundaki sebebi Kranwagen belki onunla ilgilenmez. 3 şarjör daha rahat bir şekilde vururum diye düşündü ama takım arkadaşı öldü. Onunla bire bire giren. Neyse ki Kranwagen buraya bakmıyor. Evet, ilk mermi geldi 525. Burada hızlı doldurmaya da bastı. İkinci mermi 501. Son mermi de geliyor mu? Son mermide de 538 vurdu. Bayağı hepsi de güzel çekti yani şansına. Şansını hepsi de güzel çekti.
3 mermi yerleştirdikten sonra artık takım arkadaşına bırakıyor. 100 cana ben bir mermi mi vuracağım muhabbetinde şu anda ve ilerliyor burada. Ben de olsam ben de vururum abi. Şimdi Kranwagen hala ölmemiş yalnız. İşin komik tarafı <laughs> burada Serhat da lan bir adamı alamadınız şurada 100 cana bıraktım alamadınız yine geldim ben aldım diyordur muhtemelen. Diyor musun Serhat, yaz yorumlara. Derken aşağıdan gelen bir tank var. Bir Kranwagen daha var. Şu an kendini geriye doğru atıyor. Mermi mi geldi oradan? Bir şey geçti sanki ama emin de olamadım açıkçası. Neyse tekrardan dolduruşa geçti. 4-3 durumunda maç. Garanti diyorduk ama her an her şey olabilir. Çünkü takım arkadaşlarının can puanı çok fazla yok derken maç 4-4 oldu bir anda. Şu an her şey kritik abi. E100'ün can puanı bayağı bir yüksek. Derken E3 öldü. Burada E100'e 3 mermi gelecek mi? Kranwagen'den bakıyor sanki. Evet, geri gitti şu anda ama oradan kafasını çıkartabilir. O potansiyeli var. Buradan ilk mermiyi vurdu E100'e. Var ya burada son anda geri çekildi. Yanlış görmediysem E100 burada Serhat'a attı. Ama geri çekilmesi sebebiyle mermi boşa gitti. Evet, bir mermisi var. E100'e bir tane attıktan sonra muhtemelen dolduruşa mı geçer yoksa şimdi mi doldurur bilemiyorum. Galiba o bir mermiyi vuracak diyecektim. Vurmadı. Dolduruşa geçtim. Şimdi biraz daha güvenli bir tarafa geçiyoruz. Sağ tarafa. Burada önceliği maç 5-5 oldu. Diğer tank alması. Can puanı az olan tankı. Can puanı az olan tank zaten E100'müş gerçi. Pardon, ben diğerinin bir anda can puanı az diye düşündüm. Yanlış görmüşüm. Şimdi evet, hızlı doldurmayı tekrardan bastı. E100'e doğru burada geliyor. İlk mermi 444. İkinci mermiyi de vurdu. Yaktı burada. Son mermiye gerek kalmadan son mermiyi de Kranwagen attı. Burada şansına ikinci mermi yaktığı için son mermi Kranwagen'e ekstradan damage oldu abi. 6958 hasarda. 9 saniye var doldurmasına. Muhtemelen takım arkadaşı Kranwagen ölse bile Serhat buradan maçı vermez. Kranwagen de iyi kurtardı kendini orada. Bak çok az can puanı var ama saklanıyor görüyorum. Evet, burada bir mermi attı 420. İkinci mermi de geliyor ve geldi. Evet. Ellerine sağlık diyorum Serhat. 7488 hasarla güzel bir FB 4005 maçı izledik. Ben de bir yudum Ice'den alayım. Ice Tea demişim limonatamdan. 7485 hasar. 1910'da saf deneyim abi. Çok iyi. Evet. İkinci maçımız IS-4'te Emre arkadaşımız oynuyor. Çok çok güzel bir maçtı diye hatırlıyorum. Bu arada bu takipçi maçları arkadaşlar güncellemeden önce bana atılan maçlar. Yani güncellemeden sonra atılanları daha henüz inceleme şansım olmadı. Bir dahaki hafta koyacağım onları. Muhtemelen ya pazar günü ya pazartesi günü falan incelerim. Genelde çarşamba günü takipçi videoları koyuyorum ben. Pazartesi inceliyorum. Salı videoyu editliyorum. Çarşamba da seslendiriyorum. Çarşamba günü aynı günün akşamında da yayınlanmış oluyor. Özetle haftada bir çarşamba günleri şimdilik bu şekilde gidiyoruz. Evet, Emre burada orta tarafa doğru gidiyor. Takım arkadaşından Progetto gelmiş ama takımın geri kalanı galiba diğer taraftan gidiyor. Aynen. Şimdi bu tarz durumlarda gerçekten çok dikkatli olmanız lazım. IS-4'te buradan kaçma şansı da yok işin komik tarafı. Ben olsam mesela Progetto gitmeseydi hiç gitmezdim ama Progetto gittiğinde bile riskli bir iş aslında. Yani rakibin hepsi buradan geliyor olabilir. İki tanesi burada zaten. Takım arkasında kim var? Yok. Bir adam daha varmış. Pardon, yanlış gördüm. Bir adam daha varmış. Burada IS-4'ün zırhını gördünüz abi. Bu arada dediğim gibi IS-4 Güncellemeden önceki IS-4, yani can puanı az olan, taret dönüşü daha az olan IS-4 değil, bir tık daha güçlü IS-4. Şimdi buradan Emre bayağı bir ilerledi. Yani aslında biraz daha kontrollü ilerlemesi gerekirdi. Sağ tarafta rakip olabilir, burada rakip var. Ama muhtemelen takım arkadaşı da gelmesinin sebebiyle burada biraz daha fazla şey yaptı. Ben olsam bir tık daha yavaş giderdim abi. Bir anda gelmezdim buraya ama işler Emre için de kötü gitmeyecek açıkçası. Beraber izleyeceğiz. Şimdi buradaki tek sıkıntı sağ taraftaki tank. Yani sağ tarafta bir tank var. O gelmiş olsa buraya, burada MVO olsa böyle bir arada kalacaklardı. Sıkıntı olabilirdi ama E100'ün pek buraya gelme niyeti yok. Progetto zaten yürek yemiş, ilerliyor abi. Burada Emre biraz daha rahat açıkçası. Şimdi burada MVO alırlarsa ki MVO da kötü bir oyuncu değil. Bana o izlenimi verdi. İyi bir oyuncu. Daha rahat ederler derken Progetto mermisini doldurduğu için geriye gidiyor. MVO sanırım geriye doğru kaçmayı başardı orada ve E100 gelmiş. Sorun değil. Burada Emre pozisyonunu değiştirdi. Şu an bulunduğu mesela aslında çok riskli bir yer ama rakipte hiç base'te yatan kimse yok. Yani dediğim gibi bu maç aslında birçok bileşenin Emre'nin yanında olduğu bir maçtı. Şans değil yani takım o şekilde ilerledi. Bu yüzden daha rahat hareket edebildi. Normalde buraya geleceksin, base'te yatan 183'ler, griller ağzını yüzünü şey yapar ama bu maçta öyle tanklar yoktu tabii ki. Şimdi E100'ü burada bire bire yakaladı. Progetto hala ölmemiş. <laughs> Adam var ya, Progetto aslında çok kötü bir oyuncu ama adam yaşadı yani bu maçta. Bilmiyorum, maç sonu bakarsınız, ben bakmadım millete ama bana iyi oyuncu gibi gelmedi şahsen. Evet, 3469 hasarda. Ben bu açıdan sektir dedim ama delmeyi başardı. Bilmiyorum, hit mi attı? Gerçi hit atsa muhtemelen boşluk zırhta kalırdı. Delmezdi o pozisyonda. Derken maç 3-3 durumuna geldi. Şimdi burası temizlendi. Rakibin çoğunluğu diğer tarafta gördüğünüz gibi. Hatta çoğunluğu değil, hepsi diğer tarafta. Şimdi orta noktaya doğru gelip orta noktadan snipe yapabilir. Ta oraya gitmesine gerek kalmadan. Bakalım maç nasıl ilerleyecek. 4-3 durumunda ve o E100'ün takım arkadaşı E100'ün ben fazla yaşayacağını zannetmiyorum abi. Hepsi basar muhtemelen ona. Buradan mouse'a bir atış yaptı. 448'i vurdu. E100'ün can puanı zaten gitmiş derken E100'ü burada kaybettik. Evet, bir Progetto kaldı. Maçın başında bok attım. Progetto hala yaşamayı başardı. Helal olsun Progetto, kusura bakma sana söylediğim sözler hakkında. Buradan Progetto'yu çekebilecek mi? Maalesef boşa gitti rakibin Progetto'sunu. Bakar mısın bak 70 canla 3 kişiye basıyor. Tamam, buradan adamın kötü bir oyuncu olduğunu anlayabilirsiniz. Yaşamış ama yaşamış işte yani. Allah yaşatmış öyle diyelim abi yani. <laughs> Yaşatmış. Şimdi 1'e 4 kaldı abi. Evet, mouse var. M48 var. İki tankın can puanı çok düşük. Tek atış. M48 ve Progetto'ları tek atış. Burada M48 sağ olsun hiç Emre'yi zorlanmadı. Yani işini zorlaştırmadı. Tek atış durumundayken orada beklemeyi tercih etti. Ve 1'e 3 durumuna getirdi maçı. Şimdi mouse sıkıntı. Ama mouse'tan önce diğer tankları alması lazım. Derken arkadan bir grill atışı yedi. Ve burada grill de kaçmayı tercih etmedi ve aldı burada. Sol taraftan Progetto geldi. Progetto'yu da alırsa bir şans olur ama mouse'un can puanı çok yüksek abi.
Bakıyor mouse. Buradan bir atış yaptı. Progetto geliyor doğru, yukarı doğru. Ben olsam burada kendimi direkt aşağı atardım. Burada Progetto'ya gitti ama işte sıkıntı mouse'tan RAM yedi. Yani aslında kendini geriye atsa hem Progetto'yu alırdı hem de mouse'tan RAM yememe ihtimalini düşürürdü ama bakalım neler olacak abi. Buradan taretinin yanından hit mermiyle deldi. Mouse bakıyor. Burada biraz daha yaklaşırsa delmesi zor olur. Aynen çok güzel bir şekilde sektirdi. Geliyorum abi son mermide. Son mermi demişim. Bir mermi daha. Bir tane daha geldi. Daha mouse'un çok canı var. Ne son mermisi. Evet, bu şekilde kalması lazım ama şey yapma abi. Kendini remlettirme şu takıma. Şu tanka takıma demişim. Her dokunduğunda 90-100 vuruyor abi mouse. <laughs> O kadar ağır bir tank. Ve şu anda 432 yani mouse bir delerse muhtemelen alır abi. Delmemesi lazım. İyi de bir oyuncu değil. İyi bir oyuncu olsa bu şekilde taretini dümdüz tutmaz o mouse. Yani mouse'a taretine açı verse gerçekten Isol'un delmesi çok zor olacaktı bu pozisyonda ama açı vermediği için her pozisyonda taretinin yanından hit mermiyle deldi ve maçı aldı. Yine de bu çok güzel bir maç çıkardı. Çıkarmadığı anlamına gelmez. Çok güzel bir maçtı. Ellerine sağlık. 1'e 4 çekti sonucunda. 7457 hasar, 3K küsürde yaklaşık da bir sektirme vardı. Evet, 3. maçımız Vickerslight'la Mustafa arkadaşımız oynuyor. Yine çok güzel maçlardan bir tanesi abi. Hep beraber izleyelim. Geçen hafta da 2 tane Vickerslight maçı vardı. Bu hafta da bir Vickerslight maçı var. Bu ara Vickerslight'a doymuyoruz abicim. Bayağı bir Vickerslight. Evet, bakalım neler olacak, neler yapacak. Şimdi takımda kendisinden başka medium var mıydı? Gördüğüm kadarıyla yok. Tek medium. Rakibi de medium var mıydı? Onu da hatırlamıyorum. Bakmadım ben takımlara maçın başında. Bakalım neler olacak abi. Beraber izleyerek görelim şimdi. Sol tarafa doğru gidiyor. Muhtemelen rakipte medium yok ya da bir tane var. Yani çünkü takımında medium yokken buradan gelmek birazcık riskli bir iş. Rakibin mediumları sayısına bağlı. Derken bir tane varmış. Burada aslında oraya değil de bu orta noktaya geldi. Buradan gelen ağır tankları karşılamaya geldi. Buradan taret oynamaya geldi. Çok da mantıklı bir hareket abi. Taret oynayabilecek bir medium tankınız varsa oraya gelmeniz avantajlı abi. Rakibi dikkatini bayağı bir dağıtıyorsunuz. Şimdi buradan 5'te bir atış ama ilk atış boşa gitti. H mermiye geçti. Bu arada 5 25'te AP. Aynen, başkası yoksa sıkıntı yok. Evet, ikinci mermi girdi. 408'i burada vurmayı başardı. Rakibin ağır tankları şimdilik gelmiyor gibi. Gerçi oraya da bakmıyor ama emin olamadım. Buradan bir atış daha geliyor mu? Maalesef boşa gitti. Adam böyle anlık hareketler ettiği için boşa gidebiliyor. Ama hala orada durmaya devam ediyor. Bir mermi daha yiyecek o arkadaş. Yiyecek yiyecek, az kaldı abidir. Yalnız yanlış görmediysem aşağı tarafa gelen bir Yak E100 vardı sanki bu taraflara. O takım arkadaşı Yak E100 gelmiş abi. Ben bunu hiç görmedim. Zaten Behçet Yak E100'ü fark edince fark ettiniz mi bilmiyorum. Direkt koşa koşa kaçmaya çalıştı ama pek kaçacak durumu kalmadı. Rakibin Yak E100 de buradaymış. Hit mermiye geçti ama şu anda gördüğünüz gibi bu açıdan kıpkırmızı abi. Yani gerçekten bu açıdan kıpkırmızı. Şu an düz durduğu için belki delebilir. Geliyor mermi. Geldi. Yak E100 de buraya baktı ama nedense atmadı. Muhtemelen çok küçük gördüğü için lan dedi o mermi oraya sokamam. Vazgeçti burada. Evet, ikinci mermi yan taraftan girmedi. Maalesef dediğim gibi belli açıya gelince Yak E100'ün medium tanklar tarafından delinmesi çok zorlanıyor abi. Hit mermi de dahil. Behçet'e bak. 2 gram canıyla oradan gitmiş gelmiş buraya ya. Merhaba Behçet, neredesin? Seni bir yakalayalım abi.
Derken yok oldu. Muhtemelen geçti oradan abi. Geçti. Burada Mustafa muhtemelen Behçet'in yanına gidip birazdan alacak. Bekliyor hala. Adam geçmedi mi acaba? <laughs> Aynen. Adam durmuş galiba orada. Şimdi geçmiş. Pardon. Başta da geçmemiş. Evet, burada Behçet'i artık almak lazım. Spotlu tutuyor. 2 gram canıyla insanları tedirgin ediyor. Güle güle Behçet diyoruz. Ve maç 2-1 durumuna geldi. Şimdi maçın çoğunluğu ağır tank tarafında geçiyor. En azından rakibin çoğunluğu ağır tank tarafında. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden o tarafa gidip en azından pozisyon alması lazım. Takım arkadaşları neyse ki buraya gelmiş. Yani bir Yake 100 var. Bir VT var. TD'ler gelmiş buraya. Şimdi Mustafa niye burada geri geldi anlamadım. Ben direkt yukarı çıkıp pozisyon alacağını düşünmüştüm. Biraz daha geride beklemeye karar verdi ama ilk klasik orta noktaya gidip orada beklese bir iki atış yapıp daha sonra buraya geri gelebilirdi. Sonucunda o hareket kabiliyeti vardı. Neyse bakalım abicim, hep beraber izleyelim. Sol taraftan da gelebilir ama muhtemelen benim görüşüm sağ taraftan gelecekler. Yani şu an baktığı noktadan gelecekler. Ama buradan oraya spotlama şansı yok abi. Yaka 100 neyse ki orada bayağı bir yakın. İlk pozisyona gitseydi, yani Yaka 100'ün olduğu orta noktaya gitseydi hepsini spotlayıp atış yapıp geri kaçabilirdi ama biraz daha garanti olsun diye muhtemelen burada bekledi. İyi ki de beklemiş. Aşağı taraftan gelen bir 30B var çünkü. İlk atış maalesef ki boşa gitti. Spotu da yedi burada. Şimdi 30B orada. ST1 orta tarafta. Rakip galiba yani 30B'nin yanından mı gelecek acaba? Ben ortadan gelirler diye düşünmüştüm ama aynen aşağıdan gelmişler. İlginç. Burada beklemesi çok daha iyi olmuş. Ben yanlış tahmin etmişim abi. Ben diğer taraftan gelirler diye düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi 30B pozisyonunu terk etti. E75 orada. Aynen beklediğim yerden sadece bir obje gelmiş abi. <laughs> Bir obje tutturabilmişim burada. Bir atış yaptı 291. Bu arada maç 4-2 durumuna kadar geldi. Bir atış daha gelecek mi buradan objeye? Yan tarafından ince bir şekilde vuruyor 363'ü. 4-2 durumunda maç. Maç bayağı bir gidici gibi şu anda yalnız. ST1 o taraftan Yaka 100'e gidiyor gibi. Bilemedim. Orada tek atışlık bir Emil var derken Emil'i garajına gönderdiler. 4-3 durumunda. E75 burada Yaka 100'ü flanklamaya karar verdi ama burada Mustafa'nın beklediğini muhtemelen bilmiyor. Flanklarken bayağı bir damage yiyecek sağ olsun. Bir atış daha yaptı burada. 363 artık tek atış durumunda. Burada E75'i çekecek mi? Çekti ve maçı 4-4 durumuna getirdi. Yalnız Yaka 100'ün arkasına gelen bir de 30B var. Aslında Yaka 100 E75'e dönmeyip 30B'ye dönse, yani E75 ile burada Mustafa'nın ilgilendiğini bilecek kadar iyi bir oyuncu olsaydı şu anda ölmezdi abi o adam ama maalesef ki öyle oyuncu değilmiş. Evet, 4-5 durumunda maç. Buradan ST1'e bir atış daha yaptı. ST1 şimdilik muhtemelen Yak E100 ile ilgilenecek. Buradan atış yapmaya devam edebilir. Bir obje 268 var. Bir de EMX 30 var. Bir atış daha yaptı. Buradan 345'i yalnız şu anda açıyı verdi mi diyeceğim. Henüz vermemiş. Şu anda sanki verdi ama ince bir şekilde gözüküyor. Girmedi. Girmedi. Bir tık daha sağa atsa böyle belki girerdi abi. Evet, 30B diğer taraftan burada ST1'i çekmesi lazım bir an önce. ST1'de yanlış görmediysem buraya bakıyor. Bir tane vurdu.
Vur abi, vurdu, tamam. Atacak zannettim başta. Bekletti böyle, cümlem vurur kaldı. Evet, 5-5 durumunda maç. Yak E100 neyse ki yaşadı burada. Şimdi öncelik bakalım hangisi? 30B'yi alması daha mantıklı olur burada ama 30B'nin bayağı bir can puanı varmış. H mermiye geçti. Bir tane vurdu. 474. 30B buradan Vickers geldiğini görünce gördüğünüz gibi koşa koşa Yak E100'e gidecek oradan. Yak E100'ü almam lazım. Vickers'la uğraşmaya gerek yok. Buradan doğru tercih yaptı. 30B'yi yine vurdu. Çünkü 30B'yi aldıktan sonra Obje 268 tarıtı dönmeyen bir tanksa var. Onu almak çok daha kolaylaşır. Buradan bir atış daha gelecek mi? Bir tane daha vurdu. 303 ve tek atış durumuna getirdi 30B'yi ve can puanı hala çok yüksek abi. Çok güzel bir oyun. Bir atış sektirdi. Hadi abi al şu 30B'yi. Aradan çıksan. 268 soldan geliyor muhtemelen. Hala oradan gözükmediği için alman lazım ve aldı. Aldı ve tam zamanında indi var ya. Bir iki saniye daha beklemiş olsaydık kıçından bir H mermi gelebilirdi. Burada paletini aldı. Çok süper oldu abi bu derken tamir etti. Obje 268 muhtemelen basmaz. Basacak bir durumu yok çünkü. Yani tek atış durumunda değil Vickers Light. Bakalım neler olacak abi. 6968 hasarda. Bekliyor Obje 268. Ya buradan maçı almama şansı artık yok zaten. Bir atış yese bile her türlü arkasına geçer. Vickers Light var sonucunda altında. Buradan sağdan gidiyor gibi yaptı. Bir anda kendini sola attı. Ve Obje 268 dönmeyi başaramadı. Çok güzel fake attı burada gerçekten. Ve arkasına geçti. Şu an itibariyle maç bitti. Ben de birazcık nefes alayım abi. Evet, son atışı yaptı burada. 7731 hasarla maçı noktaladı. Ellerine sağlık diyorum Mustafa. Çok güzel bir maçtı. Ve son maçımıza geçelim yavaştan. 7731 hasar, saf deneyime bakamadım. Son maç yine aynı haritada. Bu sefer E100 ile Samet arkadaşımız oynuyor ve son zamanlarda izlediğim en iyi ağır tank maçlarından bir tanesiydi arkadaşlar. Bakalım bana hak verecek misiniz? Hep beraber izleyelim abi. Şimdi maçı hatırlayamadım. Çok güzel oldu aklımda kalmış. Yani sola mı gidiyor, sağa mı gidiyor, ortaya mı gidiyor? Bakalım. Tahminimce orta noktaya doğru gidecek. Eskiden bu çalının orada bir kaya vardı abi. Hep takılırdım o kayaya. Allah'tan o kayayı kaldırmıştır. Hatırlıyor musunuz? İki tarafta da vardı. Ama bir taraftaki sanki böyle daha böyle gıcıktı. Yani gözükmüyor kaya. Dümdüz gideceğini zannediyorsun. Lang diye duruyorsun abi böyle. Lan diyorum bu kayayı kim koymuş lan buraya deyip Wargaming'e saydırıyordum. Neyse ki Allah'tan o kaya artık yok. Kaldırdılar. O kadar küfür yedikten sonra kaldırdılar. Evet, orta noktaya doğru gidiyor. Rakibin 4 tane oyuncusu sol tarafta. Bayağı da bir kalabalıklarmış abi medium tarafları. Arka taraflarında bir yaka 100, 5 oyuncu orada. 2 oyuncunun nerede olduğu belli değil. Buradan ilk atış STB 1'e çok güzel bir şekilde girdi. Bu arada bir adam çok erken kaybettiler ama yani beklenen bir şeydi o zaten.
O kadar fazla medium'a gitmeyeceksin. Şimdi buradan riskli bir hamle yapıyor. Sol tarafa doğru kendini atıyor ama solda iki oyuncuları hala olabilir. Yani sonuçta 5 oyuncuları spotlandı. 2 oyuncuların nerede olduğunu bilinmiyor ama bir risk alması lazım. Buradan yakıyor demiş. <laughs> Progetto'ya bir atış yaptı. Bunu da delmeyi başardı. 1235 hasar. Şu an bulunduğu nokta güzel bir nokta ama arkadan birileri gelebilir hala. Derken takım arkadaşları da oradaymış. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Sol tarafta bir de 183 varmış. Sanki bir mermi attı ama yani bir şey geçti yukarıdan da 183 mermisi mi geçti, başka bir şey mi geçti emin olamadım. Şimdi Samet burada ne tarafa gitsem diye bir düşündü. Burada en mantıklısını yaptı. Herhangi bir kimseden damage yemeden yaka yüze vurmak daha mantıklı ama aşağı taraftan ST1 gelmiş. ST1'i aldı. Daha da iyisini yaptı. Şu anda sonucunda maç kritik. Bu tarz tek oyuncuları almak lazım. Evet. Şimdi yaka yüze bir atış geliyor mu? Dönecek muhtemelen buraya. Bu arada 2-1 durumunda maç. Geliyor mu? Hop. Yaka yüze bir tane vurdu ve 800 damage'i skill sayesinde güzel bir şekilde yerleştirdi. Yaka yüze galiba bu tarafa dönecek gibi. Şimdi 2-1 durumunda maç. Sağ skip'e geçti ama yaka yüz deler abi. Yani az akıllıysa deler. Delemedi. Süper. İşte her zaman böyle karşı taraftaki oyuncunun biraz daha şey olduğunu güveneceksiniz. Kötü olduğuna. O pozisyona girin yine de. Arka taraftan 183 geldiği için Yaka 100 de side skip pozisyonunda uğraşmaktan tabii ki vazgeçti abi. Arkadan 1400-1500 yemektense Yaka 100'den yemek daha mantıklı. Şu anda zaten Yaka 100'e de kendini göstermiyor. 3-2 durumunda maç. Arka tarafta bir Yaka 100 var. Burada dönüyor. Bakın 183'ü kendini göstermeden Yaka 100'ü vurmak için döndü. Aslında doğru yere attı. Ben de oraya atadım ama mermi istediği yere gitmedi abi. Mermi istediği yere gitmediği için burada hem bir atış yedi hem de yaka yüzü çekemedi. Bu tamamen şanssızlık abi. Derken yaka yüzü burada başkası Badger almış. Ve maç 3-3 durumunda. Şimdi aşağıda bir 183 var. Arkadan gelen bir mouse var. Sol tarafta bir tankları var. Burada öncelik mouse'a bir atış geliyor mu? Geldi. 578'i heat mermiyle rahat bir şekilde vurdu. Heat mi vurdu, AP mi vurdu göremedim. Pardon. Sanki heat'e geçti gibi gördüm ama emin de değilim. Evet, 183 arkadan geliyor. Bakalım sokabilecek mi abi? Sokabilecek mi? 501 süper, yanlış yaptı. Hash mermi attı. Taretinin üzerinden hash yemiyor E100. Burada çarptı güzel bir şekilde. Şimdi farkındaysanız çok güzel mantıklı bir iş yaptı yani. Bu kadar çarpmasa bu adam muhtemelen şu anda tek atışta alamazdı diyeceğim ama hala alamama şansı var. Derken burada neyse ki T22 de gelmiş. Burada 183'ü çekmeyi başardı. Evet, maç 4-5 durumunda 5395 hasarda. Sadece yanındaki T22 medium'la beraber kaldılar. Bakalım neler olacak. Bir adet mouse var. Burada T22'ye ölme diyor. Yani burada amacı aslında senin bir şey yapmana gerek yok. Sadece ölme abi. Teke tek kalmayayım. Burada mouse'un taretinin yanından bir tane vurdu. Mouse da sektirdi burada. Tam tersi olması gerekirken <laughs> böyle oldu. Sağ olsun mouse uğraştırmadı. Sol taraftan gelen bir adet ne var? TVP var. Arka taraftan gelen de Vickers Light var. Arada kaldı burada, çok kötü oldular. Hepsi farklı yerden geldi abi. T22 ölmek üzere. Neyse ki can puanı yüksek. Burada TVP'yi çekebilecek mi abi? TVP'yi çekti. Süper. Çok iyi oldu bu.
Arka taraftan gelen mouse var. Mouse da tek atış durumunda olduğu için burada döndü. Aslında diğer tarafa gidecekti muhtemelen ama dedim bu mouse'u alayım. Bakalım çekebilecek mi mouse'u? Burada T22 medium maalesef öldü ve şu anda 2'ye 1 kaldım. Mouse'a da gidebilecek mesafe kalmadı artık. Evet. Burada bir mermi vurdu. Burada çok güzel bir şekilde yaktı abi. Çok ihtiyacı vardı gerçekten bu mermiye. 7105 hasar. Wickersite basıyor. Arkadan mouse gelecek. Burada güzel açı verdi ama galiba heat'le deldi. Bilmiyorum, ben sesi duyamadığım için emin değilim ama bakalım neler olacak abi şimdi. Mouse orada. Wickersite burada. Wickerside'ın zorlanacağını zannetmiyorum. Arkadan geliyor Wickersite. Hemen döndü burada. Ve burada Wickerside'ı yakalamayı başardı. O flanka izin vermedi abi. Gerçekten güzel bir refleks ve geriye sadece mouse kaldı ama mouse da tek atışta burada alabilir. Sektirmesi lazım mutlaka. Mutlaka sektirmesi lazım. Doldurdu. Alıyor mu? Aldı. Süpersin abi. Eline sağlık. 8231 hasarla çok güzel bir E100 maçı izledik. Her şey yerli yerindeydi abi. Ve videonun yavaştan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünlük görüşmek üzere.